Erciyes Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mustafa Çalış, acil kullanım onayı alan yerli koronavirüs aşısı TURKOVAC ile ilgili açıklama yaptı. Mutlu ve gururlu olduklarını ifade eden Rektör Çalış şöyle konuştu.
Teşekkür ederiz. Bugün mutluyuz, gururluyuz. Sayın Cumhurbaşkanımız biraz önce açıkladı. TURKOVAC aşımız acil kullanım onayı almış durumda şu anda. Tabii büyük ve zahmetli bir süreçten sonra, yaklaşık bir buçuk yıllık çalışmadan sonra bu mutlu haberi almak bizi oldukça gururlandırdı, oldukça mutlu etti. Yani preklinik çalışması faz biri, faz ikisi Erciyes Üniversitesi'nde biten ve Erciyes Üniversitemizde geliştirilen bir aşımızın, hele hele milli bir aşımızın, hele hele kovid on dokuza karşı geliştirilmiş TURKOVAC aşımızın şu an itibariyle acil kullanıma alınması ve kullanılır hale gelmesi gerçekten bizi mutlu etti. Dünyada işte yedi sekiz tane ülke başardı bunu. Bunda birisi de biz olduk Türkiye Cumhuriyeti olarak çok şükür. Ve burada Erciyes Üniversitesi olarak da ayrı bir gurur yaşıyoruz. Erciyes Üniversitemizde bu aşının geliştirilmesi bizi ayrıca heyecanlandırdı, ayrıca gurur duyduk. Yani çok mutluyuz. Özellikle ekibe çok teşekkür ediyorum. Aykut Özdağ ve ekibine. Yani biz bunu biliyorduk zaten. Başaracağımızdan emin, emindik. Hatta ilk pandemi ortaya çıktığında biz bunu yapabiliriz dedik kendi aramızda konuşurken. Ve gece gündüz çalıştık. Gerçekten üst idaresiyle, e, hocalarımızla, e, çalışma grubuyla, Aykut Hoca'yla e, her anında müdahale ederek nasıl hızlı yaparız? Tabii kaliteli bir şekilde hızlı yaparız derken kaliteden taviz vermeden nasıl hızlı yaparız? Bunun peşinde olduk. Ve bunu da başardık çok şükür. E, yani mutluyuz, gururluyuz.
Bundan sonraki süreç nasıl işleyecek hocam?
Tabii bundan sonraki süreçte kovid on dokuza karşı şu anda acil kullanım, e, TURKOVAC aşımızın acil kullanımı alınmış oldu. Bundan sonra özellikle rapel dozları TURKOVAC aşımız olabilecek e, vatandaşlarımız. E, tabii üretim kapasitesine bağlı olarak. Üretimle ilgili zaten Sayın Sağlık Bakanımız da bununla ilgili iki üç aydır bayağı yoğun bir çalışma içindeydi. Hatta Aykut Hocamız da en az beş on sefer bu üretim tesislerine gidip geldi. Oradaki çalışmanın kaliteli olması, aşının daha kaliteli halde olmasıyla ilgili e, katkılarımız oldu Erciyes Üniversitesi ve ekibi olarak da. E, tabii kapasite daha da artacaktır. Şu anda kaç tane, kaç doz üretim yapılır onu bilmiyorum. O Sağlık Bakanı daha iyi bilir ama zaman içerisinde bu üretim kapasitesi, kapasitesi, kapasitesi de artacaktır. Ve hem vatandaşlarımıza hem Sayın Cumhurbaşkanımız da ifade ettiği gibi tüm dünyaya, tüm mazlumlara TURKOVAC aşımız ulaşacaktır diye e, gurur duyuyoruz ve ümitliyiz.
Hocam malum koronavirüsün bir de çeşitli varyant, varyantları var. Son olarak omikron söz konusu.
Evet. Evet, omikron varyantı ile ilgili hatta iki üç gün önce e, Aykut Hoca ile bu konuyu tekrar konuştuk. Biliyorsunuz biz şu anda delta varyantı üzerinde çalışma yapıyoruz. Alfa varyantını bitirmiştik ve yüzde yüz etkili olduğunu, TURKOVAC aşımızın o konuda etkili olduğunu, en azından transjenik farelerde etkili olduğunu göstermiştik. E, omikron varyantı hala e, virüsü elde etmedik. Yani onun çabası içerisindeyiz. Virüsü elde ettiğimizde, izole ettiğimizde onun çalışmasını da yapacağız. Yani Erciyes Üniversitesi boş durmuyor. Bu arada ek çalışmalara devam ediyor. Delta varyantı ile ilgili çalışma şu anda devam ediyor. Hatta ikinci dozlama da yapıldı.
Farelere, transjenik farelere, ama bunun sonucu hemen çıkmaz. En az iki üç aylık bir süreçtir zaten. Alfa varyantta da bu süreci yaşamıştık. Ee, ilk verileri biliyoruz ama hepsi bir çıktıktan sonra açıklama yapmak istiyoruz. Çünkü hem transjenik faredeki sonuçları hem de insan serumundaki, özellikle daha önceki gönüllülerimizin serumlarında Wuhan suşu dışında delta varyantıyla ve Turkovac'ın ona etkisiyle ilgili ayrı bir çalışma yapıyoruz. Bunlar da kısa zaman içerisinde sonuçlanacaktır. O da sonuçlarını zaten kamuoyuna duyuracağız. Ama bugün çok mutluyuz, çok gururluyuz Erciyes Üniversitesi olarak.
Hocam son olarak buradan vatandaşlara bir çağrıda bulunacak olursak.
Evet, şunu ifade etmek istiyorum. Tabii şu anda bizim Turkovac aşımızla ilgili e, acil kullanım onayı alındı ama bu faz üçün bittiği manasına gelmiyor. Çünkü tüm aşılarda böyle oldu zaten. Önce bir acil kullanım belli bir e, sayıdan sonra, sonra e, faz üç çalışmaları devam etti. Bizim de Turkovac aşımızın faz üç çalışmaları aslında devam ediyor bir taraftan da. E, hem e, birinci kol olarak hiç aşı olmamış gönüllülerimizin e, biz gönüllü olmaya davet ediyoruz hala. E, hem de özellikle iki doz Sinovac aşısı olmuş e, vatandaşlarımızın üçüncü doz Turkovac olmasıyla ilgili gönüllü olmaları konusunda buradan tekrar çağrımızı yenilemek istiyoruz. Çünkü e, bu faz üç çalışması da aşaması da bir an önce bitmesi gerekiyor. E, sonuçta e, o da bittikten sonra zaten, ama şu çok önemliydi. Acil kullanım onayı çok önemliydi. E, zaten tüm aşılarda böyle olmuştu. E, biz mutluyuz, gururluyuz. Yani sonuçta e, biz e, aşımıza güveniyoruz. Çünkü sonuçları biliyoruz. Biz takip ettik, birebir takip ettik. Her aşamasını biliyoruz. Dolayısıyla aşımıza güveniyoruz. Biz e, faz üçün de biteceğini düşünüyoruz ve e, başarılı bir şekilde biteceğini düşünüyoruz. düşünüyoruz. Ama en azından bir an önce Turkovac'ı bekleyen milletimiz e, Turkovac'a kavuşmuş olacaktı. Oldu. E, bununla da ayrıca gurur duyuyoruz. E, Sayın Cumhurbaşkanımız da güzel bir isim verdi. Turkovac ismi bizi çok mutlu etti. Yani gururluyuz, mutluyuz.